Merhabalar Aprender, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış'ın duygusal vedası. Baktaş herkesi ağlattı. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü isim Barış Baktaş, duygusal paylaşımıyla herkesi gözyaşlarına boğdu. Yakın zamanda yaşadığı acı kayıp. Yakın arkadaşını bir kazada kaybeden Baktaş. Trafik kazası, yürek parçalayıcı ve üzücü paylaşımıyla takipçilerini derinden etkiledi. Sosyal medya hesabından paylaştı. Taraftarlar ise arkadaşları ve takipçileri bu zor günlerde Barış'e destek mesajları yağdırdı. Ünlü oyuncunun paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Barış Baktaş, paylaşımında arkadaşıyla geçirdiği güzel günlere dikkat çekti. Unutulmaz anıları ve dostlukları. Anılarında bu satırları yazan Baktaş. Sen benim sadece bir arkadaş değil, kardeşimdin. Seni her zaman kalbimde yaşatacağım. Duygularını dürüst ve samimi bir şekilde dile getirdi. Bu duygusal dizelerle takipçileri bir dostu kaybetmenin acısını en derinden hissettiler. Birlikte yaşadıkları fotoğrafları ve anıları da paylaşan ünlü isim, arkadaşıyla arasındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Meslektaşları, ünlüler ve hayranları açıklamalarında Barış Baktaş'a başsağlığı dileyerek yanında olduklarını belirtti. Bu zor günlerde güçlü kalabilmek için çabalıyoruz. Genç oyuncu, hayranlarından gelen sevgi ve destek mesajlarıyla biraz olsun teselli buldu. Barış Baktaş'ın duygu dolu vedası sosyal medyada büyük yankı buldu. Birçok kişi Barış'a destek olmak için paylaşımı alıntıladı veya yorum yaptı. Trafik kazalarının acı sonuçlarına dikkat çekmek. Yakınları, arkadaşlarının ani kaybından dolayı üzüntülerini paylaştı ve şunları söyledi. Barış'ın yaşadığı büyük acıyı ve kalbindeki şoku anlayabiliyorlardı. Bu içten vedasıyla bir kez daha gönülleri fetheden Barış Baktaş, İnsanlığı ve samimiyetiyle takipçilerinin gönlünde özel bir yere sahiptir. Bu son veda gibi görünüyor. Arkadaşı içinse magazin dünyasında ve sosyal medyada çok konuşulan bir konu olacak. Barış'ın yakınları, kendisine bu zorlu süreçte sabır ve güç diliyor. Barış Baktaş'ın bu duygusal paylaşımı sadece gündem konusu olmadı. Sosyal medya kullanıcıların yanı sıra dergi dünyasında da Barış'ın yürek burkan vedası birçok magazin programında yer aldı. Haber siteleri ve sosyal medya platformları. Hatta birçok tanınmış isim bile. Dergi camiası da Barış'a destek mesajları paylaşarak onun yalnız olmadığını vurguladı. Arkadaşını kaybeden Barış, paylaşımında hayatın ne kadar kırılgan olduğunu dile getirdi. Ve sevdiklerimizin kıymetini her zaman bilmemiz gerektiğini yazdığı satırlarda. Hayat bir şimşek gibi geçer, diyerek üzüntüsünü ve özlemini dile getirdi. Gözlerin. Seni bir kez daha tutmak isterdim, bir kez daha gülümsediğini görmek isterdim. Hayranlar sosyal medyada binlerce mesaj paylaştı. Bu zor zamanlarda Barış'a destek olmak için biz seninle birlik.